Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte pastane poğaçası hazırlayacağız. Dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere sunayım. Kabımın içinde dört buçuk su bardağı unum var. Bardak ölçüm iki yüz miligramdır bilginize. Burada da böyle oda sıcaklığında erittiğim margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanmayı tercih ettim. Evet, diğer malzemelerimizi ilave etmeden önce margarinimizle unumuzu güzelce karıştırıyoruz. Sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Birazcık yapılışı değişik bir poğaça ama gerçekten de herkese tavsiye ederim. O kadar lezzetli bir poğaça oluyor ki sizler de deneyince göreceksiniz. Evet, tamam, yeterli. Burada böyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen tuzumu da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı şekerim var. üç tane yumurta kullandım. İkisinin sarısını üzerine ayırdım poğaçalarımızın. Bir pakette toz mayam var. Hemen toz mayamı da ilave ediyorum. Bir beli ince de ılık suyum var. Yani bir beli ince çay bardağı da ılık suyum var. Evet, hemen dilerseniz bütün malzemelerimle birlikte yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada benim yumurtalarım çok küçüktü. üç tane kullandım. Sizlerin yumurtası büyükse iki tane kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar hamurumu yoğuracağım. Evet, hamurumu gördüğünüz gibi toparladım. Şimdi tezgahımın üzerine alıp yoğuracağım. Bu şekilde yaparsanız çok güzel hamur elde edersiniz. Evet, tamam, yeterli, hamurumu yoğurdum. Şöyle hemen göstereyim kıvamını. Bu yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz bilginize. Evet, şimdi dilerseniz eşit bezeler haline getirelim. Bu aşamada un kullanmıyoruz. Zaten hamurumuz da çok yumuşak bir hamur olmadığı için elimize yapışmayacak. Gördüğünüz gibi hiç elime de yapışmadı. Kolaylıkla bezelerimizi aldık. Hemen bu tarafta böyle yağlı kağıt serdiğim tepsimin içine alıyorum.
Yine aynı büyüklükte aldım ve tepsimin içine ilave ediyorum. Evet, bütün hamurumu bezeler haline getirdim. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bezelerimi açıyorum elimle. Evet, gördüğünüz gibi sizlere gösterdiğim gibi bezelerimi bastırarak açtım. Şimdi dilerseniz üzerinin yumurtasını ilave edelim. Yumurtamızı çırpalım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Evet, bu şekilde hepsinin üzerine yumurtamı eşit bir şekilde ilave edeceğim. Evet, hemen bunu da belirteyim. Hamurumuzu mayalanmaya bırakmadık. Sizler de gördüğünüz gibi bu poğaçamızın tarifi bu şekilde, bilginize. Evet, tamam. Burada böyle bir su bardağı kavrulmuş susamım var. Bu şekilde susamımıza batıracağız. Tekrardan ilave edeceğiz. Sonra dolabımın alt kısmına ilave edip yarım saat dinlendireceğim, bilginize. Evet, poğaçalarım yarım saat dinlendi. Hemen şöyle göstereyim. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra poğaçalarımı katıp pişireceğim. yüz derecede on beş dakika kadar poğaçamı pişirdikten sonra fırınımın ayarını yüz doksan dereceye yükseltip altı üstü nar gibi kızarana kadar da yüz doksan derecede pişireceğim, bilginize. Evet, poğaçalarım pişti ve dinlendi. Benim fırınımda kırk dakikada pişti. Yine de siz de kendi fırınınıza göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, hemen dilerseniz şöyle altını göstermek istiyorum. Altı da üstü de nar gibi kızarana kadar pişirdim. Hemen dilerseniz iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız?
Tam bir pastane poğaçası oldu gerçekten de. Daha önce ben tadına baktım. Böyle ağzıma aldığım andan itibaren dağıldı. O kadar güzel olmuş ki. E, sizlere de tavsiye ederim. Zaten daha önce denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler de bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.